El sıkışırken fotoğraflarını gösteriyorlar. Yakovu da çekilen keçi kokusu almış gibi yapıyor fotoğrafta. Yeni Volkan Gazetesi'ne geliyoruz. yüz bin asker, işte Rum'un saldırı gücü. iki yüz seksen altı tank, beş yüz on beş zırhlı araç, iki yüz yirmi beş top, yüz altmış sekiz füze atar, yüz seksen sekiz uçak savar sistemi, yüz on bir uçak savar topu, iki bin yüz elli tank savar ve kırk sekiz karadan denize atılan füze silahı var. Ve bunlar bize silahlanmayı istemeyiz diyorlar. Türkiye askerleri çeksin gitsin. Sen de beni istediğin gibi yesin, öyle mi? Vay gurguranda kalsınlar yediklerin.